Arkadaşlar merhaba. Bugün BİM'den 750 liralık aldığımız AutoWare araç park sensörünün kutu açılışına bakacağız. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Burada sensörlerimiz, kablolarımız burada, ekranımız mevcut. Bu şekilde. Burada bir adet delmek için ucumuz mevcut. Şöyle. Burada da modülümüzün kendisi. Kutu içeriğimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, montajımız tamamlandı. Şimdi buradan bir geri vitesi bir takalım. Şöyle gördüğünüz gibi geri vitese şöyle göstereyim kameradan. Bu şekilde şu tarafa yakınım diye ötüyor. Böyle gördüğünüz gibi metre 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 bazında şu sarı çizgiye kadar görünüyor. Onun haricinde yaklaştıkça kırmızıya doğru geliyor, sesi yükseliyor. Şuradaki çizgiler de dahil. Hangi sensörün ne tarafta olduğunu gösteriyor. Mesela en sağdaki sensör sağ tarafa, sağ kapıya yanaştım diye bu şekilde tepki veriyor. Durum bu şekilde arkadaşlar.